Selamün aleyküm. Bugün bacaklarınızı güçlendirmenin sadece kuvvetinizi artırmak için değil, aynı zamanda hayat için ne kadar önemli olduğunu öğreneceğiz. Vücutta ciddi veya tehlikeli bir sorun olduğunda genellikle ilk uyarıyı bacaklar verir. Yaşlandıkça bacaklarımızın gücünü korumak ve muhafaza etmek çok daha önemli hale gelir. Eğer 50 yaşın üzerindeyseniz bu özellikle önemlidir. Çünkü bu yaşta bacak gücü azalma eğilimindedir ve küçük sorunlar zamanla büyük problemlere dönüşebilir. Öte yandan 50 yaşın altındaysanız, ilerideki sorunlardan kaçınmak için vücudunuzun durumunu bacaklarınız aracılığıyla anlamaya başlamalısınız. Şimdi bacaklar aracılığıyla ortaya çıkan detaylı işaretleri anlamaya dalalım. Bir numara periferik nöropati. Bu durum diyabetli kişiler arasında yaygındır. Kan şekeri seviyeleri aşırı derecede yükseldiğinde bu durum zamanla küçük kan damarlarına zarar verir ve sinirleri zayıflatır. Aşırı şeker vücut için bir zehir gibi davranır. Bacaklarda uyuşma, yanma, şişlik, karıncalanma ve güçsüzlüğe neden olur. Eğer bacaklarınızda his kaybı başlarsa, yürürken dengesizlik yaşarsanız ya da ayaklarınızda huzursuzluk hissediyorsanız, bunlar vücudunuzda yüksek kan şekerinin açık işaretleridir. Bu, gelecekte kalp, böbrekler ve kan damarlarıyla ilgili komplikasyonlara yol açabilir. Bu yüzden bacaklarınızın durumunu anlamak, aslında vücudunuzun genel sağlığını anlamak demektir. Şimdi, diyabetli kişilerin neden önce ayaklarının altında, bazen de ayak parmaklarının uçlarında uyuşma, yanma ve karıncalanma hissettiğini konuşalım. Bunun nedeni sinirlerin çok uzun olması ve kalpten ne kadar uzaklarsa o kadar az oksijen, kan ve besin almalarıdır. Bu nedenle periferik nöropatisi olan birinde ayakla ilgili sorunlar ilk belirti olarak ortaya çıkar. Aslında bunun bir kan şekeri problemi olabileceğini, genellikle prediyabet veya diyabetle ilişkili olduğunu anlamak çok önemlidir. Normalde vücut kan şekerini kontrol altında tutar. Normal koşullarda kanda yalnızca yaklaşık bir çay kaşığı kadar şeker bulunur. Ancak diyetinizdeki tüm nişastalar ve gizli şekerler toplandığında bu vücuda 50 ila 100 çay kaşığı şekerin girmesine eşdeğer olabilir ve insülinin bunu yönetip vücuttan atması gerekir. Normal seviyeler sadece bir çay kaşığı iken diyabette bu miktar 2 çay kaşığını aşabilir ve bu da vücutta sorunlara yol açar. İnsülin ya dirençli hale gelir ya da pankreas yorulur ve daha az insülin üretmeye başlar. Sonuç olarak kan şekeri yükselir ve hem atar damarlara hem de sinirlere zarar verir. Bu genellikle ilk olarak ayaklarda görülür. Yüksek kan şekeri sadece kan damarları için değil, aynı zamanda sinirler için de tehlikelidir. İkinci olarak huzursuz bacak sendromu. Bu durum bacaklarınızın geceleri ve hatta sabah uyandıktan sonra bile aşırı derecede huzursuz hale gelmesiyle ortaya çıkar. Bacaklarda o kadar çok enerji vardır ki gevşeyemezler ve bu da uykusuzluğa yol açar. Bu durumun nedeni aşırı rafine karbonhidrat, şeker ve alkol alımına bağlı olarak vitamin eksikliğidir. Bu da laktik asit artışına yol açar ve bu durum kramplara ve dolaşım bozukluğuna neden olur. Çözüm, şeker ve rafine karbonhidratları azaltarak beslenme düzeninizi değiştirmektir. Ayrıca B1 vitamini ve magnezyum almak HB semptomlarını iyileştirebilir ve uyku kalitesini de artırabilir. Üçüncü olarak derin ven trombozu. Üçüncü durum, bacaklardaki derin damarlarda oluşan ve ayaktan akciğerlere kadar ilerleyebilen kan pıhtılarının gelişmesidir. Bu da ölümcül komplikasyonlara yol açabilir. Kalp krizi ve felçlerin yaklaşık %90 ila %95'i damar tıkanıklığından değil, kan pıhtılarından kaynaklanır. Bu da bu durumu son derece önemli kılar. Vücutta kan pıhtısı riskini artıran birkaç faktör vardır. İki ana faktör vardır. Biri, kan basıncını artırıp damarlara yük bindiren stres, diğeri ise damarları tahrip eden yüksek karbonhidratlı diyettir. Dördüncü olarak periferik arter hastalığı. Bu, damarların yalnızca kalp çevresinde değil, vücudun diğer bölgelerinde de sertleştiği bir durumdur. Bu duruma ateroskleroz denir. Her atardamarın sağlığı için hayati öneme sahip iç bir endotelyal tabakası vardır. Bu tabaka sağlıklı kalmadığında atardamarlar sertleşir ve daralır, iltihap oluşur ve hasarı onarmak için plak oluşur. Ancak asıl sorun beyne gidip felce yol açabilen kan pıhtılarının oluşmasıdır. Beşinci olarak kronik venöz yetmezlik. Bu durumda vücudun alt kısımlarındaki, özellikle bacaklardaki kan düzgün akmaz ve orada birikir. Sonuç olarak bacaklar şişer ve kan kalbe etkili bir şekilde geri dönemez. Bu da genellikle kan akışını bozar. Kronik venöz yetmezlik. Genellikle insanlar uzun süre oturduğunda, fiziksel aktivite eksikliği yaşadığında veya kaslarını yeterince hareket ettirmediğinde ortaya çıkar. Kanın kalbe geri dönmesi için kas aktivitesi çok önemlidir. Hareket olmadan kan alt bölgelerde birikir ve kalbin aşırı çalışmasına neden olur. Bu durum genellikle renk değişikliklerine, küçük lekelere, kırmızımsı kahverengi renk değişimine, saç dökülmesine, cilt incelmesine ve çukurlaşan ödemlere neden olur. Asıl sorun bacaklarda oksijen eksikliğidir ve bu da bu problemleri daha da kötüleştirir. Altıncı madde, Ayak bileklerinde ve ayaklarda şişlik. Seyahat ederken veya uzun süre ayakta durulduğunda bazı insanlar ayaklarında veya bacaklarında şişlik yaşar. Şiş olan bölgeye bastığınızda iz kalıyorsa bu duruma çukurlaşan ödem denir. Bu sadece küçük bir sorun değildir. Bazı durumlarda ayaklarda aşırı sıvı tutulumu olabilir ve bu durum kalp, böbrekler veya karaciğer dahil tüm vücudu etkileyebilir. Vücut içinde kalp kanı aşağıya pompalar. Ardından kan kılcal damarlar ve toplar damarlar yoluyla kalbe geri döner, sonra oksijen almak ve tekrar dolaşıma katılmak üzere akciğerlere gider. Eğer ayaklarda şişlik veya sıvı birikimi oluşuyorsa, bu sistemin düzgün çalışmadığını ve kalbin daha fazla çalışmak zorunda kaldığını gösterir. Bu, potansiyel olarak ciddi içsel sorunların bir uyarı işaretidir ve kesinlikle göz ardı edilmemeli. 7. madde: sarkopeni. Sarkopeni, yaşlanma sırasında kas kütlesinin azalmasına verilen isimdir. Bu sadece bir güç meselesi değildir. Kaslar aynı zamanda vücudun temel metabolik organlarından biridir. Çünkü enerji üreten mitokondrileri içerirler. Kas kütlesi azaldığında uzun vadeli sağlık ve canlılığı destekleyen vücudun birincil tamponu da azalır. Kas kaybının yaygın nedenleri arasında yaşlanma, kötü beslenme, magnezyum, D vitamini ve çinko eksikliği, uzun süre oturma ve yetersiz egzersiz yer alır. Sağlıklı kasları korumak için düzenli egzersiz ve yeterli miktarda hayvansal protein alımı şarttır. Nasıl yönetilir? Aşırı şeker tüketimi veya diyabet genellikle sinirleri etkiler ve çoğunlukla damarlarla ilgili sorunlarla bağlantılıdır. Kan şekeri seviyesi yükseldiğinde hem damarlar hem de sinirler etkilenir. Şaşırtıcı bir şekilde bir doktora gittiğinizde ve diyabet teşhisi konduğunda düşük karbonhidratlı bir diyet hemen düşünülmez. Bunun yerine sadece kan şekeri seviyelerini nasıl yöneteceğiniz konusunda tavsiye alırsınız. Bu da diyetinizdeki asıl neden olan fazla karbonhidratlardan kaçınmak anlamına gelir. Sorunun kökenindeki ilgili yaşam tarzı faktörleri çoğunlukla göz ardı edilir ve yalnızca semptomlar yönetilir. Tip 2 diyabette düşük karbonhidratlı bir diyet ve aralıklı oruç uygulamayı deneyin. Sadece 10 hafta içinde diyabeti tersine çevirmek, yağlı karaciğeri iyileştirmek, damar dolaşımını artırmak ve periferik nöropatiye yardımcı olmak mümkündür. Sinir iyileşmesinde benfotiamin ve alfa lipoik asit gibi takviyeler kullanılabilir. Bacaklardaki kan akışını artırmak için şınav çekin. Çünkü kaslar kanı kalbe geri iter ve bu da kalbin üzerindeki stresi azaltır. Düzenli yürüyüş ve egzersiz şarttır. Potasyum, sıvı tutulmasını azaltmaya yardımcı olur ve düşük karbonhidratlı diyette çoğu insan 2 gün içinde fazla suyu atar. Kaslar dinlenme halinde yalnızca enerjinin %15'ini kullanır. Bu nedenle düzenli egzersiz daha az aktif bireyler için çok önemlidir. Sarkopeniyi önlemek için sürekli egzersiz yapmak, düşük karbonhidrat almak ve yaşlandıkça kas gücünü korumak önemlidir. Nitrik oksit damarları gevşetir ve genişletir. Bu nedenle egzersiz, güneş ışığı, burundan nefes almak, D vitamini ve pancar gibi besinler gereklidir. Magnezyum da nitrik oksit seviyelerini artırır. Ancak sigara, stres, alkol, rafine karbonhidratlar ve şeker bu seviyeyi düşürür. Yaşlandıkça bacaklarınızın sağlığı ve gücü sadece yürüme ve zindelikle ilgili değildir. Aynı zamanda genel vücut sağlığınızın erken bir göstergesidir. Ayrıca uygun beslenme, magnezyum, potasyum, D vitamini ve B kompleksi gibi vitamin ve mineraller bacaklardaki sinirleri ve kasları destekler ve periferik nöropati ile huzursuz bacak sendromunun etkisini azaltır. Yaşlanmanın etkilerini geciktirmek ve hareketliliğinizi, dayanıklılığınızı ve genel sağlığınızı korumak istiyorsanız, bacaklarınıza her gün özen gösterip egzersiz yapmaya zaman ayırın. Bu küçük çabalar hayatınızda önemli değişikliklere yol açar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.